Kandemir Şirketler Grubu olarak tamamıyla bir yatırıma, ticarete açık olan bir vizyona sahip olduğumuz için bundan 2 yıl önce Amsterdam'da katılmış olduğumuz bir çanta fuarında görmüş olduğumuz bir ürünü, chipstix, çubukta patates olan bir ürünü Türkiye'ye İngiltere'den alarak Türkiye ve Kıbrıs distribütörlüğünü alıp bir gıda şirketinde ekleyerek şirketler grubuna 2 senede Türkiye genelinde yaklaşık 250'nin üzerindeki bir bayi portföyüne taşıyarak hızlı bir şekilde çalışmalarını devam ettirmektedir. Umduğumuzdan dolayı getirmiş olduğumuz bir ürünümüzdür.
Dünyada nerelerde var?
Şu an dünyada 8 ayda 38 ülkeye yayıldı. Avrupa'nın hemen hemen bütün ülkelerinde, Rusya, Kazakistan, Özbekistan ve Hindistan'a kadar yürüdü.
Türkiye'deki gelişimi nasıl peki?
Türkiye'deki gelişimi fuar öncesi zaten çok iyi olacağı inanıyorduk. Ama fuarda gerçekten ilk günü dahil olmak üzere büyük bir patlama yaşandı. Yani şu an satıştaki arkadaşlar bile görüşmelere yetişemiyor.
Peki Ali Bey, son olarak beklentileriniz nelerdir Chipstix ile ilgili?
Chipstix ile ilgili beklentilerimiz yaklaşık 3-4 ay içinde Türkiye'nin hemen hemen bütün noktalarında bulunmak ve bunu daha büyük boyutlara, okul boyutlarına kadar taşımak. Maliyetlerimiz her şeyi kurulumu hazır olarak fişe takıp çalıştırabileceği konumda yaklaşık 10.000 TL civarındadır. Bugün 10.000 TL civarındaki bir ürünü alan kişi 0,35 TL'lik bir maliyetle 3 TL'ye satmış olduğu ürünle 1'e 10 kazandıran bir iş imkanına sahip olabilmektedir.
Avantaj sağlamaktadır. Çünkü kişi bizden bu ürünü alıp bütün işlemlerini hallettikten sonra sadece çubuk ve sosun haricinde hiçbir bağımlılığı kalmayıp sadece kendi kazancını ve kendi işinin patronu olarak devam edebilecek en güzel bir sistem oluşturmuşuzdur.
Satıcı olarak benim boğazlarım ve gırtlaklarım artık yoruldu. Bugün üçüncü gün bitmiş durumdayım. Ama çok mutluyum. Yaklaşık 200'e yakın bir bayi potansiyelimiz var. Ve bayilerimizin hepsi birbirinden şeker ve şirin insanlar. Ve bu insanlara hizmet etmekten mutluluk ve gurur duyuyoruz. Ve inşallah bundan sonra da seneye bayi toplantımızda bekleyeceğiz sizleri. İnşallah hayırlısı uğurlusu olur.